Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Angela aldım. Ama bakın takımımda Hayabusa pençe almadı. Tenezzül etmedi almaya. Şimdi kesin bir kavga çıkacak ve bizimkiler fitleyecek bizden biri. Hep beraber buna şahit olacağız bugün de. Bu da böyle bir videosu, ne yapak?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şu Angela'nın güzelliğine bakın.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Pençe aldım diyorum ama pençe gözükmüyor yani.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Almadın işte, evet almadın yani. Gözükmüyor. Belki oyun bug'a girmişti, neyse. Pençe vermedi.
Toplan!
İnandık. Leslie'ye farm aldırmamaya çalışacağım.
Geri çekil.
Ki kasamasın. Nefret ediyorum şu Leslie'nin şu saçma sapan şeyinden. Q atıp kaçmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Gerçekten nefret ediyorum. Aynen öldüm kanka bak. Ah, elimde Van Van olsaydı da seni kesseydim. O videomu izlediyseniz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bu kostüm bende yok. Yine deneme paketiyle açtım.
Toplan!
Ne yapayım, fakirlik böyle bir şey işte. Hiçbir... Aa, öleceğiz. En azından stunlayalım da hareket edemesin, gelemesin bir daha. Layla önümde dur. Can basayım sana. Heh.
Toplan! Toplan!
İyileşmeme var bir saniye. Evet, orada biri var. Kaç, Zilong geldi, kaç.
Geri çekil.
Kaç Beyzat lütfen. Yapacak bir şey yok. Seni satmak zorundaydım. Oyunumuz çok sakin geçiyor şu an. Hiç zevk almıyorum. Siz de almıyorsunuz, bunu biliyorum ama olsun, birazdan kaos yaratacağız.
Toplan!
Arkadaşlarımı kışkırtıp zorla onlara savaş atacağım.
İlk kan.
Şu ultim açılsaydı yardım edebilirdim ama. Helal lan Layla. Alırız lan Layla bunu. Hadi. Flash attı bak. Korkma bu kadar. Ne oldu? Layla geri gel. Allah'ım.
Toplan! Düşman katledildi.
Helal be. Helal be bize be. <clears throat>
Toplan!
Haya gelse buraya. <clears throat> Gülsün nerede? Burada mı?
Düşman katledildi.
Kufra üstümüze atlayacak bence.
Geri çekil.
Beyzat sen de. Helal. Ultim açıldı artık. Layla ölmezsin. Ölmezsin. Hadi gir be. Hadi be. Alırız. Salak.
Bir düşmanı katlettin.
Helal. Özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Alak da Leslie oyundan düşsün. Sonra zaten ben sana hep kill saldırtıracağım, merak etme. Gelmezsin ki sen buraya.
Bir düşmanı katlettin.
Yani amacın ne?
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Geri çekil.
Gir şuraya, ulti atacaksın. Hadi. Hadi. Alalım onu.
Saldır!
Hadi. Aa geliyor. Kaç kaç kaç. Ultim hazır değil. Neyse gitmeyelim. Layla geldi. Bekleyelim onu. Leslie buradan biraz şey yapabilir miyiz acaba? Dürtebilir miyiz? Tüh olmadı. İyi denemedi. Saldır.
Saldır!
Saldır.
Geri çekil.
Saldır, alırız lütfen. Helal be. Ama bunlar çok kişi oluyor bir anda. Neyse Vel de geldi.
Düşman katledildi.
Neyse biz karlı çıktık. Hayır arkadaşım kaç.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel. Hadi. Öleceğim. Gelse direkt flash atıp kule altına gidecektim. Bunun canını orada indirmeyi düşünüyordum da. Canlarına bakın şunun.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse mid kulesini de aldık. Çok iyi gidiyoruz şu an. İşte Angela farkı bu da. Ya da Surreal farkı.
Şaka arkadaşlarım da çok iyiler. Maşallah. Kostümüm de çok güzel. O da beni çok gaza getiriyor. Bu deneme kartlarını hiç kullanmamıştım.
Takımın bir kule yıktı.
Kısmet YouTube kanalındaymış. Bir sürü var hepsinden. Anca deneme kartı var ama olsun. <coughs> Ultim hazır. Onları işaret vereyim. Yani rahatça girebilirsiniz demek bu. İnşallah anlarsınız. Gelin şuraya. Lord'a kaplumbağa alalım işte, Turtle'ı.
Takım arkadaşın katledildi.
Arka... Giremedik. Özür dilerim Layla'm, yapacak bir şey yok.
Toplan!
Veil'cim sen ne yapıyorsun orada?
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi.
Düşman katledildi.
Helal be.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil! Düşman kaplumbağayı katletti.
Özür dilerim, basamadım. Kusura bakma. Neyse en azından Leslie'yi düşürdük. Bu da bir şey. Hemen bundan çıkmalıyım.
Kuleniz yıkıldı.
Esaret. Aulos var, Zilong var, Leslie var.
Takımın bir kule yıktı.
Sonra da ölümsüzlük çıkmam lazım.
Altında.
Güzel gidiyor şu an.
Geri çekil.
Arkadaşım zaten bende şey var. O yüzden rahat ol. Layla kaç. Bak Aulus var orada. Oraya gidebiliriz Layla'cığım. Gusion geliyor ama dikkat et. Alırız.
Düşman katledildi.
Helal be. Kufra atlayacak. Onu sıkıştıracağım burada. Bağladık mı? Evet. Hiçbir şey yapılmaz. Devam et. Yavaşlatmam yok.
Kana susamış.
Özür dilerim. Yavaşlasın diye attım. Ama biraz çalmak istedim.
Düşman katledildi.
İçinde atmış olabilirim. Bunu bilemezsiniz.
Takımın bir kule yıktı.
Saldır. Layla.
Saldır!
Ultim hazır. Otun içine bak, otun.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu ne yapıyor? Ben unutmuşum Mobile Legends oynamayı oynamayı. Bu arada uzun zamandan beri oynamıyorum. O yüzden biraz elim soğuk. Arkadaşım öleceksin gibi hissediyorum ama.
Toplan.
Hadi bağladım onu. At bir şeylerini at. Çok geç kaldık arkadaşım.
Düşman katledildi.
Devam edebilir miyiz? Etmeyelim. Kuleye vuralım arkadaşım. Hiç devam etmeye gerek yok. Kuleye. Aa, şu şarj ibaresinden bir gün. Arkadaşlarım öleceğim ben. Siz de ölmeyin, geri gelin. Ultim on dört saniye var daha.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah Layla, üzümlü kek.
Seri katil.
Minster'a girebilirim şu an.
Geri çekil.
Gir. Gir. Bağlayayım onu.
Durdurulamıyor.
Helal. Hadi bir daha şunu da keselim. Zilong kaçtı. Onu sattı Zilong. Aa, arkadaymış. Alırız ama. Hadi.
Ezip geçti.
Kaç. Geri gel.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Lütfen. Lütfen.
Toplan.
Hadi. Gir aya oraya. İşte bu, gördünüz mü?
Düşman katledildi.
Aslında yaptığım çok hatalı bir şeydi. Alıp beni saat ultim bozulacak ve ölecektim. Olsun, şans biraz da.
İkide iki.
Belki de şans değildir, bilemezsiniz. Belki de çok güzel oynadığım için böyledir.
Kana susamış. Buraya kadar.
Arkadaşım da öldü Veil. Hemen savunmadan ölümsüzlükle çıkalım. Dur şu minyonları itelim. Arkadaşım şu kuleyi alsan keşke. Ultim Layla'ya saklamayı düşünüyorum. Atmayacağım gerekmedikçe çünkü kastı ve bizi taşır. Şurada saklanıp oyun izleyeyim biraz. Zilong burada, gelir misiniz?
Toplan.
Layla'ya gelecek gibi hissettim.
Geri çekil. Toplan.
Tamam Hayabusa. Layla aralarında ölme. Layla lütfen ölme.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Bak arkadan geldi Gus şey Zilong. Helal.
Düşman katledildi.
Hadi. Hadi. Kuleyi tanklamak istedim ama.
Kana susamış. Buraya kuleniz saldırı altında.
Alttan oyun bitecek. Neyse buradan saldırın.
Saldır. Takımın bir kuleyi, takım arkadaşın katledildi.
Hadi lütfen gir. Siktir be. Neyse oyuna oyun kuleye vuralım.
Kuleniz yıkıldı.
Kuleye vuralım kule. Minyon kalmamış ki kuleye vuracak. Ultim de bozuldu. Geri gel Layla.
Geri çekil.
Layla lütfen geri gel.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Özür dilerim, sattım biraz ama satmak zorundaydım. Dedim bari ikimiz ölmeyek. Bari birimiz hayatta kalsın.
Toplan.
Lord'a girdiler mi? Girmediler. Ultime bu kadar saniye var arkadaşlarım.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Girmeye denedim ama giremedim yanlışlıkla. Özür dilerim.
Kuleniz saldırı altında. İki de iki.
Helal. Hadi Gusion'u da keselim.
Düşman seri katile bağladı.
Sonra Lord. Bağlayacağım onu. Lütfen, lütfen ölmeyeyim. Beni satmayın lütfen.
Buraya kadar.
Üzdü.
Seri katil.
Beni sattınız hayvanlar. Şunu da çıkalım en azından. Bak bunu bahsettim, Layla yetişmişti. O sırada kadar belki ölmezdim. Evet Lord. Sonra oyun bitecek. Şuradaki minyonlar kuleyi alacaklar zaten. Aldılar.
Takımın bir kule yıktı.
Şu an iyi gidiyoruz. Para olarak da çok bir fark yokmuş.
Takımın lordu katletti.
Geri gelin, T F yapma bak, Lord'u aldık.
Geri çekil.
Lord'u aldık, T F'ye girme lütfen, Lord'u satacaksınız.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor. Kana susamış.
Gir helal.
Buraya kadar.
Tamam, al bunun mavisini. Al mavisini. Aa, Leslie'ye bakın.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleniz saldırı altında.
Düşman katledildi.
Helal. Tamamdır. Hiç maviye gerek yok şu an. Lord'un önünü açalım. Hemen gelip. İtme diyorsun da niye itmeyeyim şu an? Onlar da ölü. Tutacak sadece Kufra var. Ve Oğlus var. Evet pusmuşlar. Veil'in içine gireyim, arkadaşımı kurtarayım.
Saldır.
Oyalarız be onları. Hadi. Oyalarız onları. Lord oyunu bitirir belki bu sırada.
Geri çekil.
Hmm, Zilon köpeğine bak. Bizi çekip duvarlara atacak hemen.
Geri çekil. Geri çekil.
Gusion arkada.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti hazır değil, girmeyin.
Geri çekil.
Ultim yok. Ultim yok.
Şimdi duvarı bir yapıştıracak bu bizi. Ona hazırlanıyor zaten.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Tamamdır.
Toplan. Geri çekil.
Hayır ya, Layla A F K kaldı. Geri gelin geri.
Geri çekil.
Boşver, o giden ultim olsun. Şurada pusalım.
Toplan.
Ne item çıkmam lazım şu an buna? Ayaz çıkayım. Konuşamadım şu an heyecandan. Kulemiz gidecek buradan. Buradaki kule satmamalıyız. Evet aldı Aulus.
Kuleniz saldırı altında.
Minyonları tanklamam lazım. Minyonlar bana vurmuyor.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Helal be. İşte bu.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Hadi girdim. Hadi devam edin. Devam et. Alırız.
Buraya kadar.
Alırız.
Bir düşmanı katlettin.
Alırız, bunu da alırız.
İki de iki.
Helal.
Saldır.
Bitiririz oyunu artık.
Saldır. Kuleniz saldırı altında.
Oyun bitti. Bu kadar işte. Takımı ben aldıktan sonra hele Angel almışsam hiç korkmaya gerek yok. Dostlarım. Kulede ben tanklarım. Vur kuleye vur. Kuleye vur. Öleceksin arkadaşım, ne yapıyorsun? Harika oyun. İşte bu kadar. Şimdi M V P oluşumuza bakalım.
Zafer.
Zafer tabii ki de. Zafer. Bunun görüntüsünü alalım ki belki kapağı bunu koyarız. Belki bunu görüp gelenler olabilir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Arkadaşlarıma teşekkür ederim.